Demokratlar. Sayın Genel Başkanım, kıymetli divan, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımız, Millet İttifakı'nın çok değerli temsilcileri, partimizin yönetim kademelerinde görev alan değerli çalışma arkadaşlarım, çok kıymetli ilçe başkanlarım, bizleri bugün yalnız bırakmayan sivil toplum kuruluşlarımızın değerli yöneticileri, halkın doğru haber alma özgürlüğü için kelle koltukta çalışan basın mensupları, Demokrat Parti davasının yılmaz yorulmaz savunucuları, dava arkadaşlarım. 15. Olağan İstanbul İl Kongremize hoş geldiniz, şeref verdiniz. 15. demek bile aslında bize dair ne çok şey söylüyor. Etrafa bakıyorsunuz, daha birinci, ikinci kongredeler. İktidarının son birkaç ayına gelmiş parti dahi 7. kongresini yapıyor. Bize bakıyorsunuz, kaç kere darbe mağduru olmuşuz. Kaç partimiz kapatılmış. Ama en son kurduğumuz partimiz bile 15. İl Kongresi'ni görüyor. Üstelik bu sürede ne badireler atlatmışız. Darbelerin yerine gelen postmodern operasyonların hedefi olmuşuz. Buna rağmen ayakta kalmışız. Dimdik de ayaktayız. Bugün bu kongrenin toplanmasını, böyle şenlikli yapılmasını sağlayan tüm teşkilatımıza şükranlarımı sunuyorum. Bayrak yere inmesin diye genç yaşta büyük yüklerin altına giren Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal başta olmak üzere partimize, teşkilatımıza katkı yapan eski, yeni tüm teşkilat mensuplarımıza huzurlarınızda şükranlarımı sunmak istiyorum. Sizlerle aynı davanın neferi olmaktan gurur duyuyorum. Bugün bu kürsüde konuşma yapabiliyorsam bunu sizlere borçlu olduğumu da gayet iyi biliyorum. Geçmiş dönemde bu bilinçle hizmet ettim. Önümüzdeki dönemde de inşallah yine bu bilinçle hareket edeceğim. Değerli arkadaşlar, 76 yıllık bu dev partinin yetiştirdiği dinamik nesiller baba evlerini unutmadı. Son 20 yılda çekilen operasyonlarda aralarına nifak mı sokulmadı, işleri mi bozulmadı, aileleri mi gönül koymadı? Neler yaşadı bu insanlar da kendilerine bırakılan emanete her şeye rağmen sahip çıktılar. Üstelik yalnız olanı korumakla da yetinmediler. Türkiye'nin en genç il başkanı olarak büyüklerimden her zaman destek gördüm bu partide. Onların destekleri olmasa İstanbul bugünkü İstanbul olur muydu?
Teşkilatımız gençliğimizin enerjisiyle büyüklerimizin bilgeliğinin birleşmesi sayesinde bugünlere geldi. Hepsinden Allah razı olsun. Şimdi de büyüklerimizden nasıl öğrendiysek öyle yapıyoruz. Dün bize yapılanı bugün kardeşlerimize yapıyoruz, omuz veriyoruz. Bugün bu kardeşinize omuz veren bir dava büyüğümüzün vefatının yıl dönümü aynı zamanda. Eski Genel Başkanımız ve Başbakanımız Ahmet Mesut Yılmaz'ı vefatının ikinci yıl dönümünde saygı, rahmet ve şükranla anıyorum. Hayat kısa ve zaman zannettiğimizden çabuk geçiyor değerli arkadaşlar. Delikanlılık yaşlarımda Allah nasip etti. Partimizin büyüklerinden, eski belediye başkanlarımızdan kıymetli büyüğüm Sayın Hüseyin Avni Sipahi vesile oldu da bu bilge ismin yakınlarında olabildim. Televizyonlarda görüp örnek aldığınız bir insandan birebir hayat dersi alabilmek muazzam bir deneyimdi. İş hayatına yeni atılmışım ve çabuk görmüşüm ki hayatını döndürecek kadar parayı kazanıyorsan üstü boş. Kendini doyurabiliyor musun kardeşim? Anana, babana, ailene bakabiliyor musun? Bundan gayrısı bankadaki rakamlar sadece. Boş iş. Bunu görmüşüm ve hayat üzerine kafa yormaya başlamışım. Ne kadar çok para kazanırsam kazanayım, yatacağım yatak yine aynı. Midemin alacağı lokma yine aynı. Ama bu ülkede aç yatan milyonlar var. Bunu da görmüşüm. Birkaç sene ticaretten kazandığımın bir bölümünü burs olarak, erzak yardımı olarak dağıtarak debelendim. Debelendim diyorum çünkü yaptığımın havanda su dövmek olduğunu fark etmek çok zaman almadı. Hiçbir şey değiştiremiyordum bu şekilde. Aynı insanlar birkaç ay sonra yine erzak için, yakacak için, yol parası için utana sıkıla arıyorlardı. Hem onlar için kötü hem de benim için. Demek ki çözüm başka bir yerde olmalıydı. Sorun neredeyse çözüm de oradan başlamalıydı. Bu düşünceler beni siyasete taşıdı. Tam da böyle bir psikoloji içindeyken merhum Mesut Yılmaz'ın yanında olabilmek büyük bir şanstı. Kendisi açtı konuyu bir gün. Evladım dedi, duyuyorum, iyi işler yapıyorsun ama gözünü siyasete dikmişsin. Aman ya Rabbi, havalara uçtu. Kahramanım beni görmüştü, beni fark etmişti. Evet efendim, siyaset yapmayı düşünüyorum dedim. Var mı bir nasihatınız? Cevabı tek kelime oldu. Yapma. Öyle ya, o hayattan da öyle bir ders çıkarılırdı. Daha lise yaşına gelmeden 27 Mayıs yüzünden bakan olan amcasını hapiste görmüştü Mesut Yılmaz. Varlıklı bir aileden geliyordu. Varlığı da siyaset yüzünden eriyordu. Ama muarızları siyaset sayesinde para kazandığını iddia ederek ismini karalıyordu. Tüm bu mücadeleleri verirken de ailesinden uzak kalıyor, oğullarının büyüdüğünü göremiyordu.
Böyle bir hayattan da anca böyle bir ders çıkardı. Ticarette iyi gidiyorsun, çok daha büyük işler yapabilirsin. Siyaset yapma, bak bana dedi. Unutmuyorum bu sözü. Bugün bu kürsüden şunları söylemek istiyorum. Bana verdiğiniz nasihatı tutamadım Sayın Başbakanım. Beni affedin. Hakkınızı helal edin. Nasihatınızı tutamadım çünkü söylediğiniz gibi size baktım. Size bakınca bırak dünya malını, canını, cananını, evlatlarını bırakıp yangına koşmuş, bir parça su dökerim de yangını söndürürüm diye ateşe koşmuş abide bir şahsiyet gördüm. Pardon. Duygulandım. Olacaksak böyle olalım dedim be. Gerisi boş. Benim de malım, canım, cananım, ailem, sülalem. Bu partideki hiç kimsenin malından, canından, cananından, ailesinden kıymetli değil. Bu teşkilatın her bir ferdi nasıl yanmışsa ben de öyle yanarım. Bana bu cesareti verdiğiniz için de Allah hepinizden razı olsun. 150 yıllık demokrasi mücadelemizde bize daha iyi günler bırakmak için canını ortaya koyan tüm kahramanlarımızdan Allah razı olsun. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere merhum Cumhurbaşkanımız Celal Bayar'ı, Şehit Başvekilimiz Adnan Menderes, bakanlarımız Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ı, merhum Cumhurbaşkanlarımız Süleyman Demirel ve Turgut Özal'ı bu vesileyle bir kez daha saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Değerli arkadaşlar, biz abide şahsiyetlerden, bu işin ustalarından el aldık. Biz memleketin dertlerini de, çözümlerini de en iyi bilenlerdeniz. Öyle ki darbelerle Demokrat Parti'nin önünü kesmek isteyenler bile Türkiye'nin refahı için Demokrat Parti'nin programlarını uyguladı yıllarca. Bayar'ı mahkemede yargıladılar ama Bayar'ın kalkınma planlarını uyguladılar. Demirel'i zincir bozana gönderdiler ama yaptıkları her iş için efendim siz ne düşünüyorsunuz diye sormadan edemediler. Demek ki bu işten anlayan biziz. Biz geldiğimizde yapabiliyoruz. Son 20 sene gösteriyor ki başkaları geldiğinde yapamıyormuş, olmuyormuş. Bugün geldiğimiz noktaya bakıyorsunuz. Milleti borca harca mahkum etmek için bilinçli olarak yürütülen bir siyaset var. Malum borç yiğidin kamçısıdır. Bizim millet de yiğit millettir. Milletimize hakkı olan verilmiyor. Ay sonunu getirmek için insanlarımız borca batırılıyor. Üzülerek söylüyorum ki bu işin neticesinde borcu veren, borca mahkum edilen yiğit kardeşlerimizi kamçılıyor. Bu düzen böyle devam edemez arkadaşlar.
Ha bir de borcu alamayan var. Onun da çözümü malum, sadaka siyaseti. Bu millet onurlu millettir. Sadaka alanın canı acır. Hiçbir ferdinin sadakaya muhtaç olmadığı, borçlandırılarak söz hakkının gasp edilmeye çalışılmadığı bir devlet güçlü bir devlettir. Memleketin her köşesine yazlık, kışlık, onca saray diken bir devlet değil. Ekonomiyi bir sopa olarak kullanan bir iktidar var karşımızda. Vatandaşı ekonomik kaygılarla imtihan ediyorlar. Bunlar gelince sosyal yardımlar kesilecek diyorlar. Biz gelince sosyal yardıma gerek kalmayacak kardeşim. Biz iş güç sahibi yapacağız çünkü milleti. Bizim vizyonumuz farklı. İşsizliği azaltıyoruz diyorlar. Yalan dolanla yapılan istatistiklere bakıyoruz öyle. Hadi bir an kabul edelim bu sayılar doğru. Bir kişinin alması gereken maaşı 3 kişiye paylaştırıyorsun kardeşim. Bir kişinin gireceği işe 3 kişi giriyor. Hiçbiri kirasını ödeyemiyor. Ne oldu? İşsizlik düştü. Bravo, bunu düşünememişti bu millet. Bugün dünyada bir teknoloji rekabeti var. Devletimiz de bu alanda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yıllardır söyledikleri bir yerli otomobil var mesela. Ne kadar yerli olduğu tartışmalı ama çıkıyor, eyvallah. Bayraktar'ın ürettiği SİHA'lar savaşlarda kader değiştiriyor. Biz de gurur duyuyoruz. Ona da eyvallah. Ama bu gelişmeleri doğuran teşvikler, krediler öyle bir dağıtılıyor ki bir tarafta süper zenginler peyda oluyor, öbür tarafta sayıları gittikçe artan güvencesiz insanlar. Bakın dürüstçe söyleyeyim. Bayraktar SİHA'sı başka bir ülkeye ihraç edildiğinde mutlu oluyor. Ülkemize para giriyor. Ama bu gururlar, bu mutluluklar bir anlık şeyler. Küçük mutluluklar karın doyurmaz arkadaşlar. Teknolojideki teşviklerle orantısız bir büyüme var bazılarında. Öbür tarafta da açlık yayılıyor. Adına adalet yazan insanlara bu yakışmaz. Milliyetçi söylemlerle bu milleti uyutamazsınız. Milliyetçinin ilk adımı milletini sevmektir. Milletini seven adam milleti aç yatarken gurur masalları anlatmaz. Anlatıyorsa orada başka bir gerçeklik vardır. Anlatıyor ve insanlar dinliyorsa bambaşka bir gerçeklik vardır. Bugün bakıyoruz milletimize masallar anlatılıyor. Biz biliyoruz bu millet uyumaz. Ama bakıyoruz masallar dinleniyor. Sessizce, sakince, büyük bir metanetle dinleniyor üstelik. O zaman burada başka bir gerçeklik var. O gerçeklik değerli arkadaşlar, evine ekmek götürmek isteyen babanın, çocuğunun eğitimini düşünen ananın, ana babasının sağlığını düşünen evlatların, evinin kirasının derdine düşen gençlerimizin vurulduğu zincirlerdir. Biz bu zincirleri kıracağız, bu zincirleri.
Mesele eğer milliyetçilikse en milliyetçi biziz. Bir millet en zayıf ferdi kadar güçlüdür. Biz hiçbir ferdini zayıf bırakmayacak bir Türkiye hayalindeyiz. Güçlü ve büyük Türkiye'nin yolunun bu olduğunu biliyoruz. Bizim milliyetçilik anlayışımızda bu topraklara bağlı, vatanına, milletine, devletine sadık herkese yer var. Bu iktidarın getirdiği ekonomi anlayışı ve pazarlama ideolojisi Türkiye'ye bireysellik, sözde serbest pazar ve statü esaslı tüketmeye kurulu bir yaşam kültürü getirdi. Bundan ileriye de götüremeyeceği aşikar. Sorunlarımız bunlardır. Adil bölüşüm olmayınca insanlar kendilerini bu milletin bir parçası gibi hissedemiyor. Dışlanmış hissediyor. Güvencesiz yaşayan insanlarımız popülist söylemlerde çare arıyor. Adaletsizlik vatandaşımızı güvencesiz hissettiriyor. Güvencesizlik hissi yeniden adaletsizlik doğuruyor. Vatandaşımız bu kısır döngüde kendini çaresiz hissediyor. Biz işte bu çemberi kıracağız. Bu milletin hiçbir evladı çaresiz değil. Biz varız, buradayız. Peki ama nasıl? 76 yıl önce nasıl yaptıysak öyle. Neydi Demokrat Parti'yi Demokrat Parti yapan? Milletle devleti barıştırmaktı. Bugün üzülerek söylüyorum ki millet devletinden ümidi kesmiş. Bir ofisin penceresinden sarkarak camların dış cephesini silen bir temizlik işçisinin devlete kırgınlığı olmaz mı? Madende canını kaybeden bir işçinin hakkı 3 kuruş tazminatla ödenebilir mi? Üniversiteyi bitirmiş, iş bulamayınca çağrı merkezinde gözleri kan çanağına dönene kadar çalışan bir gencin devletine bağı zayıflamaz mı hiç? Yıllarca çalışıp mendil kadar arsa alamayan ama birilerine yakın olanların tapuları şakır şakır üstüne geçirdiğini gören insan devletine inanır mı? Kendi kirayı ödeyemezken yüzlerce evi olanlara bakan insan ne düşünür? Hasbelkader ev almış biri, evi 3 kuruşa kamulaştırılıp yandaş müteahhite site yapılsın diye verildiğinde ne hisseder? Biri çıkıp kelle koltukta bütün suçları ifşa ediyor. Suçlar hakkında soruşturma başlatmak yerine suçları ifşa edenin peşine düşüyorlar. Sayın Genel Başkan Yardımcımız ve Ordu Milletvekilimiz Cemal Enginyurt abi bu lağımın patlamasının bari millete bir faydası olsun diyerek gitti, konuyu yargıya taşıdı. Bir yürekli savcının çıkıp da adamın bilgisine başvurmaya cesaret edemediği bir ortamda kalkıp işin peşine düştü. Ne oldu? Şimdi hakkında saçma sapan fezlekeler düzenleniyor. Pislik temizlensin diye uğraşan milletin vekiline önce pusu atılıyor, sonra mahkemelerle sindirilmeye çalışılıyor. He, Cemal abi yiğit adamdır, delikanlı adamdır, korkmaz, sinmez. Bunu hepimiz biliyoruz.
Ama ne oldu? Bunlar değerli arkadaşlar, devletimizle milletimiz arasına mesafe koydu. Biz bu mesafeyi aradan kaldıracağız. Milletimizin devletimize yeniden güvenmesini sağlayacağız. Vatandaş bugün baktığında karşısında kendine çelme takan bir devlet görüyor. Ama düştüğünde kaldıracak olanın devlet olacağını bilirse, arkasında kapı gibi devlet olduğunu bilirse ekonomik sorunlarımız da çözülür. Vergi sistemine ve sigorta sistemine güven artarsa kimse vergisini ödemekten kaçmaz arkadaşlar. Vergi dilimleri adil şekilde düzenlenirse çalışan vatandaş kendini kazıklanmış hissetmez. Sağlık, sosyal güvenlik ve eğitim sistemlerimiz düzeltilirse insanlar verdikleri verginin kendilerine döndüğünü görürler. Bugün vergi veriyorsunuz ayrı. Özel hastaneye, özel sigortaya fatura ödüyorsunuz ayrı. Neredeyse her sokakta özel okul türedi İstanbul'da. Neden? Çünkü vatandaş devlet okuluna vermek istemiyor evladı. Bizim iktidarlarımızda da özel okullar vardı. Ama millet devlet okuluna yazdırmak için sıraya girerdi. Biz bunu yeniden yapacağız. Gençlerimizi iş gücüne katacağız. Gençlerimizin bitmeyen stajlarla ücretsiz çalıştırmalarının adını doğru koyalım, sömürülmelerinin önüne geçeceğiz. Gençlerimize, kadınlarımıza, KOBİ'lerimize hak ettikleri kredileri çıkartacağız. Bugün iktidar güya gençlere kredi veriyor. Gidiyorsunuz bankaya, teminat soruyor. Gencimiz gidiyor, bankada görüyor. Ahmet Bey'in oğlu kredisini alıp götürüyor. Ahmet Efendi'nin oğlu boynu bükük dönüyor evine. Biz zenginden, kendi adamından yana olan değil, adaletten yana olan bir iktidar olacağız. İnsanımızı ayırmayacağız. Çünkü biz insanımıza inanıyoruz. Bu toprakların insanına yatırım yapacağız. Büyük Atatürk de bu ülkeye insanına yatırım yaparak çağ atlattı. Bayar insanımıza iş dünyasını öğretti. Menderes, Süleyman adında genç bir mühendisi ülkenin en büyük barajlarını yapma işinin başına koydu. O Süleyman büyüdü, Süleyman Demirel oldu. Baba oldu. Isparta'nın İslam köyünden çıkan Süleymanlar, Malatya'nın Çırmıktılısından çıkan Turgutlar bu ülkeye çağ atlattıysa bu taşa, toprağa, yandaşa değil, insana yatırım yapma vizyonunun neticesidir. İnsana. Biz de aynı vizyonla ilerleyeceğiz inşallah. Arkamızda güçlü ve köklü bir gelenek, önümüzde pırıl pırıl bir gelecek var. Demokrat Parti'nin bu kuşağının da büyüklerine yaraşır işler yapacağına tüm kalbimle inanıyorum. Millet İttifakı ile Türkiye'de demokratik düzen yeniden tesis edilecek. Bunu biliyorum.
Değerli arkadaşlar, bu inancım kuru bir inanç değil. İnanmak istediğim için inanıyor değilim. Kendimi kandırmıyorum. Başarı için gerekli şartların oluştuğunu görüyorum. Zaman, mekan, insan. Zaman uygun mu? Uygun. Millet illallah diyor artık. Kurtarın bizi bunlardan diyor. Mekan Demokrat Parti. Millet bu ismi biliyor mu? Biliyor. Evi gibi görüyor mu? Görüyor. Son başlattığımız yeni üye kampanyasından bunu görüyoruz. Bu teveccüh buna işaret ediyor. Geriye kalıyor insan. Biz yapacağız arkadaşlar. Bugün burada olan biz başaracağız bunu. Bu teşkilata ömür veren her bir kişi görecek ki verilen ömürler boşa gitmiyor. Giden yıllar boşa gitmiyor. Sayın Genel Başkanımıza bakın. Bu adam herkes kaçarken bir büyük mücadeleyi sırtına aldı, taşıdı. Bu adam sözüm ona siyaset uzmanları bitti artık toparlayamaz bunlar dedikleri sırada dağılan hareketimizi topladı. Yetmedi, bir de üzerine gençlik aşısı vurdu. Bu adam bu harekete Adem'e mahkum etmeye çalışan Türkiye'nin en ceberrut iktidarına karşı dimdik durdu. Operasyonlar çekilen Demokrat Parti'yi hak ettiği yere taşıdı. Bugün Demokrat Parti iktidara aday arkadaşlar. Sözün özü değerli arkadaşlar. Bu adam üzerine düşeni fazlasıyla yaptı. Yapmaya da devam ediyor. Şimdi sıra bizde. Biz bu adamı hak ettiği yere taşıyacağız. Çünkü bu millet adam gibi adamlar tarafından yönetilmeyi hak ediyor. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi noktalarken kongremizin vatanımıza, milletimize, partimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Bugün burada bizleri yalnız bırakmayan dava büyüklerime, dava arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.